Dünya koronavirüsle mücadeleye devam ediyor. Virüsün sağlığı tehdit etmesinin yanı sıra ekonomik ve politik tarafları da var elbette ki. Dış politika uzmanı Veysel Filiz'den alacağız. Dünyada koronavirüsün ekonomik ve politik tarafından neler yaşandığını. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Pınar Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Koronavirüsle mücadele devam ediyor. Biz Türkiye olarak bu durumu iyi yöneten ülke durumundayız. Hem ölüm sayıları hem de vaka sayılarında düşük geriye dönüş, yani düşen bir seyirde devam ediyor şu an süreç. Hatta normalleşme adımları bile şekillenmeye başladı. Ancak Avrupa'yı ele alacak olursak başta İspanya ve İtalya olmak üzere vaka sayıları hala yüksek seviyelerde. İngiltere ise vefat eden kişi sayısında ilk sırada. Tabloya bu şekilde baktığımız zaman hem Türkiye'yi hem Avrupa'yı değerlendirdiğimizde ne gibi farklar var? Bu durumu nasıl değerlendirmek gerekir?
Avrupa ile Türkiye arasında aslında uçurum var. Koronavirüs süreci Covid-19'la ilgili mücadelenin birinci gününden itibaren Türkiye'nin yaklaşımı, aldığı tedbirler, önlemler anlamında Avrupa'ya fark attı. Bu nedenle bugüne kadar da iyi yönetildiğiyle ilgili bizim de görüşlerimiz sabitleşmiş durumda. Tabii son günlerde seyir nasıl olur, sokağa çıkmadaki rahatlık, biraz da gevşeme söz konusu. Türkiye'de nasıl şekillenir ona bakmak lazım ama Avrupa ile ölçtüğümüz zaman ölçülecek bir durum bile yok. Çünkü ilk İtalya'da biliyorsunuz, ardından da İspanya'da bu salgınla ilgili çok önemli bir kriz yaşandı. Ve ardından bugün Avrupa'nın motor güçlerinden biri olan Fransa halen çıkış yöntemi bulamıyor ve sanki tamamen günübirlik politikalarla her 10 günde bir karar değiştiriyor. İngiltere virüs saldırısını çok ciddiye almayıp sürü bağışıklığından bahsettikten sonra ciddiyeti gördü ama maalesef geç kalınmıştı ve orada özellikle savunmasız topluluklar içinden çok ciddi insani kayıp var. 20 binlerin üzerindeyiz bu ülkelerde. Burada tabii neyi gördük önemli olarak? Bakıldı ki bu mücadele verilemiyor ve sağlık koşulları, hizmetleri sınıfta kaldı. O zaman belirli kitleleri gözden çıkardı Avrupa. Yani Fransa'da, İspanya'da, İtalya'da yaşlı kesim özellikle ölüme terk edildi. Bizlerse mesela en önemli vurgulayabileceğimiz nokta Türkiye'de yaşlıların sokağa çıkmasını engelleyerek bu kesim özellikle gözetildi. Yine gençler de gözetildi. Yani Türkiye ile Avrupa'daki temel fark virüsü ciddiye alıp hemen önlem almakla alakalıydı ki burada Avrupa bu ciddiyeti göstermedi. Göreceli olarak biraz Almanya'da durum daha iyi. Fransa, Belçika, İngiltere bu konularda hala tam net olarak adımlarını atmış durumda değil ve önümüz görünmüyor. Türkiye'de biliyorsunuz bahsettiğiniz konuda da biraz önümüzdeki gündeme işte bazı alışveriş yerlerinin açılması, normale dönüş süreci başlamış durumda. Bugün Fransa ile ilgili dün Cumhurbaşkanı Macron'un söylediği bu yıl yurt dışı tatillerini unutun. Yani gümrükleri açılmasıyla ilgili dahi henüz kriz çözülmüş değil. Tabii iç bir politik krize de dönüştü buralarda. O Fransa özelinde şunu net söylemek lazım. Hani işte Macron'la yeni bir model gelmişti. Daha cesur sivil topluma önem veren ve tanınmamış siyasi figürler bakan olmuştu. Bugün görünüyor ki yetersizlik, liyakat, ehliyet sıkıntısı söz konusu ve Macron hükümeti komple tartışılır hale geldi.
Şunu da söylemek istiyorum aslında. Avrupa'da İtalya salgından en çok etkilendiği dönemde, Avrupa Birliği'ne de değinmek istiyorum ben bu noktada. Salgından en çok etkilendiği dönemde Avrupa Birliği'nden destek görememişti. Hatta Fransa Cumhurbaşkanı Macron bu konuya tepki göstermişti. Eğer sadece barış sürecinde bir arada olacaksak birlik olmamızın bir anlamı yok gibi bir çıkışı olmuştu. Hatta Almanya ve Hollanda'nın da çekimser kalmasından dolayı Almanya ve Hollanda'yı da eleştirmişti aslında. Bu durumda aslında baktığımızda Avrupa ülkeleri kendi içlerinde de bir kaos neden oluyor bu sebeplerden dolayı anladığım kadarıyla.
Tabii şu pencereden bakmak lazım. Şimdi yine Türkiye perspektifinden işi ele alalım. Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik süreci söz konusuydu ve süreç özellikle 3-4 yıldır ciddi anlamda krize girmişti. Ve Türkiye karşıtlığı bu anlamda ciddi bir siyasi kabul görmüştü Avrupa'da. Ancak Bulgaristan'dan tutun İtalya'ya, İspanya'ya, İngiltere'ye ve Fransa'ya da dahil Türkiye'nin ciddi sağlık malzemeleri konusunda yardımı oldu. Hatta Sol Parti'nin, muhalefetteki Fransız Sol Parti'nin lideri Macron bizi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yardım isteyecek kadar alçak bir pozisyona düşürdü diyerek yine Türkiye karşıtlığına da vurgu yapmıştı. Yani bunu kabullenemiyorlar ama yerel yönetimler bu bölgelerde bu yardımlardan son derece memnunlar. Şimdi Avrupa Birliği kuruluş felsefesi üzerine bakarsak iki yönü var. Bir, ekonomik bir birlikti zaten başta ama bu ekonomik birliğin yanı sıra bir de felsefi değerler birliği yaptılar. Yani buna da aslında evrensel değerler değil Avrupa değerleri dediler. Şimdi bu birliktelik aslında böyle bir imtihan karşısında son derece sınıfta kalmış durumda. Çünkü Avrupa Komisyonu Başkanı Michel'in gösterdiği performans olsun, diğer yetkililerin ve ülkelerin birbiriyle dayanışma konusundaki yetersizlikleri ele aldığınız zaman ilk ciddi sınavında, çünkü Avrupa Birliği mesela bir savaş yaşamadı. Dışarıda savaş yürüttü. Libya'da işte bir şekilde etkin oldu. Suriye'de etkin olmaya çalıştı. Ciddi bir mülteci krizinde duruş problemi yaşıyordu. Bazı ülkelerde Mısır başta olmak üzere hiç çekinmeden diktatörlerin de arkasında, darbecilerin de arkasında durmuştu. Bu Avrupa Birliği ilk defa kendi içinde bir sınav yaşadığında Güney ülkelerinin yanında duramadı. Para harcamak istemedi. Biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin bir önceki benzer sınavı Yunanistan'daki krizleydi. Orada yine o krizi Almanya bir şekilde yönetmişti ama bugün herkes kendi başına derdine düştüğü andan itibaren görüldü ki bu ülkeler ölüme terk edildi ve bu birliğin aslında var olma nedenlerinden biri gitti. Ne olur bundan sonra? İşte bu kriz atlatılmasının ardından göreceksiniz özellikle ulusalcı partiler, popülist partilerde tekrar eski sınırlara dönülmesi, hatta milli para birimine dönülmesi konusunda baskı yapacaklar ve Avrupa'nın o çatırdamada olduğu yapısı Brexit'le de aslında kaybedilen bir sınavın arkası gelebilir. Ama şunu söyleyelim, yine de Avrupa her zaman çantadan bir tavşan çıkarabilecek kapasiteye de sahip olduğu için %100 de bunu söylememek lazım. Çünkü menfaat birliği bu ölümlerin sonrasında da normalleşebilir. Şunu net ben ifade etmek istiyorum. Avrupa Birliği evet ciddi anlamda kaybetti. Avrupa Konseyi tamamen yenildi ve belki Türkiye'nin de içinde olan yeni bir konjonktür ciddiye alınabilir. Türkiye bugün Balkanlara çok yardım etti, Macaristan'a yardım etti ve hiç beklenmedik ülkelere yardım gönderdi. Burada kilit bir rol oynadı. Yeni bir kartlar yeniden masaya yatırıldı diyebiliriz bu anlamda.
Türkiye demişken aslında Avrupa'da yaşayan yaklaşık 6 milyona yakın Türk vatandaşı var. Bu süreçte Türk vatandaşları, Türkiye'ye gelmek isteyen vatandaşları ülkemiz getirdi, Sağlık Bakanlığımız hepsine destek oldu ama orada yaşayan vatandaşlarımız da var. Aslında bu süreçte hem salgın devam ederken hem de Avrupa'da ülkeler arasında bu tarz kaoslar yaşanırken Türk vatandaşları ne durumda? Onlar ne yapıyorlar orada?
Tabii önemli bir diasporamız yaşıyor. 60 senedir Avrupa'da vatandaş olmuş. Bunların çok büyük çoğunluğu milli değerlerle yaşayan insanlar. Yani Türk bayrağını o bölgelerde yere bir kere dahi olsun düşürmemiş insanlarımız. Bunlara ben göç sürecini yaşamış ve geçirmiş, kimliklerini kaybetmemiş kahramanlar olarak tanımlıyorum. Bunların ilk defa hayatlarında anavatana gidememe gibi bir durum da yaşadılar, karşı karşıya geldiler. Cenazelerini biliyorsunuz gönderdiler ama kendileri gelemedi, defin işlemlerini yapamadı bu süreçte ve ilk defa böyle bir gurbetin acısını iliklerine kadar hissetmiş vatandaşlarımız söz konusu oldu. Onların içinden 300'den fazla insan koronavirüse yenik düştü. Çünkü bunların birçoğu zaten gençliklerini Avrupa'nın kalkınmasına adamışlardı. Bugün itibariyle bir farklı boyutu da gelişti. Yani bazı şehirlerde ezanlara serbesti geldi, ezanlar okundu, moral motivasyon artsın diye mücadelede ve daha da önemlisi oradaki birçok Türk sivil toplum kuruluşu maske yaptılar, imalatına girdiler, bluz yaptılar, yiyecek taşıdılar özellikle huzur evlerine, hastanelere ve varlıklarını bir üretme potansiyeline de geçirdiler. Krizde rol oynadılar. Bu son derece önemliydi. Şunu görmek lazım. Tabii Türkiye ile bağları kopmuş olsa nasıl yaşarız onu da biraz önünü görmüş olduk. Dolayısıyla oluşacak diaspora stratejimizde gelecek 50 yılın, 100 yılın Avrupa'daki Türklerini de tasarlamaya başlayabilme şansı yakaladık bu imtihan süreci içindeyken. Ve şunu da gördük, çok enteresandı, siz bahsettiğiniz ambulanslar gönderdi Türkiye. Birçok vatandaşımız mümkünse bize burada maske gönderin dedi. Yani demek ki bulundukları ülkelerde en basit maske bile bulmak, temin etmek çok zor oldu. Son yılların Türkiye'deki sağlık reformu ve sağlık alanındaki hükümetimizin yani Türkiye'deki yatırımlarının nasıl fark attığını ve köhneleşmiş bir sağlık sisteminin Avrupa'da nasıl çöktüğünü de izledik. Burada da hani biraz objektif olursak Türkiye'nin son yıllara yaygın bir şekilde gerçekleştiği o gelişimin izlerini görmüş olduk. Avrupa'daki bu anlamda da gerilemeyi de yaşamış olduk. Rol oynayacaklar, aktör olacaklar, dayanışma, merhamet gibi konularda, vicdan konularında da insanlarımız aslında yalnızca bir iş gücü olarak değil, Avrupa aklına sirayet edecek bir medeniyet temsilcisi olarak da rollerini oynadılar. Onları buradan tekrar kutlamak lazım. Bu arada birçok federasyon özellikle Ramazan vesilesiyle de yine memleketteki kardeşlerine de destek olmayı unutmadı. İyi ki varlar, gerçekten onları kutlamak gerekir diye inanıyorum.
Bu süreçte evet, Türkiye Avrupa ülkelerini baz alacak olursak çok güçlü bir profil sergilemiş oldu. Hem yaptığı yardımlarla hem ülke içerisinde bu kriz sürecini yönetmesiyle. Ama şimdi bir de Çin'e dönecek olursak virüsün yayılmaya başladığı Wuhan'da hayat normale dönmeye başladı. Hatta bugün okullar açıldı ve verilere göre son 24 saatte vaka ve ölüm sayısı yok. Avrupa ülkelerinin ve Amerika'nın da bu süreçte, yani Wuhan'da hayat normale dönerken Avrupalıların ve Amerikalıların Çin'e tepkisi devam ediyor. Özellikle ABD Başkanı Donald Trump Çin'e yüklenmeyi sürdürüyor. Hala virüsün laboratuvarda oluşturulmuş olduğu iddialarını öne sürüyor. Ve bu salgının aslında Wuhan'dan dışarıya yayılmadan önce önünün alınabileceğini savunuyor Donald Trump. Tepkiler de devam ediyor. Diğer ülkelerden de aynı şekilde Çin'e tepkiler devam ediyor. Bu süreçten sonra ne olur? Devletlerin Çin'e karşı tutumu ne olur? Çin'in bu durumda vereceği tepki ne olur sizce?
Aslında şuradan bakmak lazım. Yani böyle bir virüs illetiyle mücadele birliktelik gerektirir, organizasyon gerektirir, istişare gerektirir. Bunu Türkiye'de de görüyoruz. Günlük siyasete bu mücadeleyi alet etmeye çalışan insanlar, gruplar da çıkabiliyor. Şimdi uluslararası boyutta da bu devam ediyor. Bir kere Çin'i iyi tanımak lazım. Biz Çin'i nereden tanıyoruz? Uygur kardeşlerimize karşı yürütülen imha, kültürel imha girişiminden tanıyoruz. Ve oradan biliyoruz ki Çin'in enformasyon alanındaki stratejileri aslında çok güvenilir değil. Yani Çin öyle bir ülke ki yıktığı bir camiyi Birleşmiş Milletler'de bizim en önemli kültürel zenginliğimiz diye sergileyebiliyor. Dolayısıyla böyle bir ülkenin bu koronavirüsün başlangıç noktası olarak da bildiğimiz Çin'in iletişiminden yola çıkarak bugün virüsü yendiğiyle ilgili verilen bilgi ne kadar sağlıklı olabilir onu hepimiz düşünelim. İkincisi, Çin tabii ki burada önemli bir rol oynadı ve aktörlerden biri, çözüm sürecinin de içinde olması lazım. Amerika Birleşik Devletleri ve şimdi de Rusya, yani Rusya'da çok önemli bir gelişme var ve bu virüs çok hızlı yayılıyor. Belki Rusya Amerika'yı da katlayabilir ileriki dönemde, onu göreceğiz. Ümit ederiz ki böyle bir şey olmasın ama yani gidişat pek parlak değil. Bu ülkeler kendi eksikliklerini unutmamaları lazım. Amerika Birleşik Devletleri hiç ciddiye almadı. Sürü bağışıklığı dedi, bu atlatılacak dedi, hayat normale dönsün diyor halen. Birçok eyalette bunları gerçekleştirmeye çalışıyor. Sonra da işte aslında bu mesele yine her zamanki bildik Amerika Birleşik Devletleri'nin dış siyaset politikası, saldırgan politikası, İran'la yıllarca yürüttüğü stratejinin benzeri olarak Çin'den tazminat alabileceğini ve Çin bunun bedelini ödeyecek diyor. Ama Çin şimdi bunun bedelini ödeyebilmesi için siz Çin'e boykot yapabilmeniz gerekir. Avrupa ve Batı'nın tamamı bunu yapması lazım.
Bunun için de Çin'de üretilen o ucuz malları Avrupa'da üretme şansınız yok. Alternatif ülke sayınız da çok düşük. Dolayısıyla Çin'in varlığını ortadan kaldırmanız için piyasalardaki Çin'in etkisini ve onun kattığı kapitalist sürecin içindeki rolünü siz tamamen bertaraf etmeniz gerekirdi ki yapısal olarak bu da mümkün değil. Onun için popülist söylemin dışında gidecek diye bir yol haritası göremiyorum ben. Şunu görebiliyorum. Belki de hani Çin'le ilgili oturulur masada bir anlaşma yapılır ve herkesi memnun edecek bir durum söz konusu olabilir. Yoksa Çin yine rolüne devam edecektir ve dengelerin içinde bir şekilde hani eski durumuyla yakın bir duruma gelecektir. Burada önemli olan nokta şu: Türkiye bütün bu ülkeler içinde çok farklı bir çizgi yakaladı ve parlayan bir yıldız gibi bir şekilde dünyanın birçok bölgesine Amerika Birleşik Devletleri de dahil, ki unutmayın dün Amerika Birleşik Devletleri bizimle Suriye'de aynı çizgide durmuyordu. Dolayısıyla Rusya da öyleydi. Biz bu ülkelere de yine yardım eli uzatmış olduk. Onun için tüm bu konjonktür iyi değerlendirilirse Türkiye tarafından çok farklı bir dünyada Türkiye'nin rolü oynayabilir. Ama burada en başta Türkiye sürekli söylüyordu zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kürsüden ifade ettiğine dünya beşten büyük değildir. Bu virüs süreci çok net ortaya koydu. Ve isterseniz Sağlık Örgütü'nden, Birleşmiş Milletler'den bahsedersiniz, Dünya Sağlık Örgütü'nden. İsterseniz bütün diğer hükümetler arası kuruluşlardan dengeler değişmiş oldu. Ve bir şey gördük ki tüm bu yapılar bu yeni yüzyılın savaşında rolünü oynayamadı. Onun için değerlendirmeleri yaparken bu tabloyu tüm boyutlarıyla ele almak gerekecektir.
Yani söylediklerinizden anlıyorum ki şimdi normalleşme adımları atılırken hem Cumhurbaşkanımız hem de Sağlık Bakanımız yeni normal eskisi gibi olmayacak demeçlerini veriyorlar sürekli. Tüm dünyaya baktığımızda da dünya düzeni de siyasi ilişkiler de politik açıdan baktığımızda da bir şeyler değişecek gibi görünüyor. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Veysel Filiz, verdiğiniz güzel bilgiler ve yayınımıza bağlandığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Bu toplum medyasıyla birlikte bütün kanalların, siyasetin, medyanın, sivil toplumun birlikte yürütmesi gereken bu mücadele. Bunda da rolünüzü çok güzel oynuyorsunuz. Sizlere kolaylıklar diliyorum. Tebrikler.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz.